Merhaba arkadaşlar, en çok izlenen filmlerle karşınızdayım. Ee, Harry Potter'ından Karlar Kraliçesi'ne ve Evde Tek Başına. Biliyorsunuz iki gün sonra, üç gün sonra yılbaşı. Herkesin yeni yılı kutlu olsun. Filmleri görüyorsunuz değil mi? Siz bunların hepsini izlemişsinizdir. Ratatouille bile mevcut. Ee, ters yüz var. Böyle. İşte dediğim gibi Harry Potter falan. Hepsini izleyebilirsiniz. Türkçe dublajı mevcutmuş. Biliyorum ama bayağı da puan vermişler. Ee, işte en sevdiğim film. Ee, bende var. İlk filmi var. İkinci filmi bulamadım. Bulursam alacağım. Buz Devri gerçekten güzel bir seri. O da zamanın ruhunda bayağı izlenmiş bir film. Ee, görüyorsunuz. Aa, Kayıp Balık Nemo var. iki bin bir ya da iki bin dört yapımı olması lazım. Öyle bir şey. İşte bakıyoruz. Bence çok güzeller. Ee, son sayfaya denk geldik. Buradaki filmleri izlediğinizi varsayıyorum. Çünkü izlemişsinizdir de varsaymıyorum, pardon. Neyse arkadaşlar, abone oluyoruz, yorum atıyoruz, beğeni atıyoruz ve kanalı arkadaşlarımıza tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bu arada yüz yirmi iki aboneyiz. Abone olan herkese teşekkür ederim. Bu arada Tarot kanalına yeniden teşekkür ederim aboneler için. Hoşça kalın. Öbür ikinci kanalıma da abone olursanız mutlu edersiniz. Mustafa Muzaç iki. Ee, boşluk yok. Ee, boşluk olmadan. Hoşça kalın.